Merhaba arkadaşlar, Atakum'dayım. Sizlere bugün güzel bir site dairesi tanıtacağım. yirmi bin metrekare alana sahip Gülşehir sitesi. Sitenin bulunduğu yer yeşillikler içerisinde. Tramvaya bin, denize bin üç yüz metre mesafede. Şimdi bu da siteyi ve daireyi daha detaylı olarak tanıyalım. Sitenin önünden Atakum'un ve denizin görüntüsü. Sitenin girişi yirmi dört saat güvenliğimiz var. Ve girişte sağda siteye ait bir tane marketimiz e, mevcut. E, buradan e, evlere servis isteyebiliyorsunuz. Şurada kamelya ve oturma yerlerimiz var. Sitenin sınırları da şu aşağılara kadar e, gidiyor. Bakın yüzme havuzumuz e, mevcut. Burası yüzme havuz. Onun yanındaki şu alanda çok amaçlı kullanıma ait kafeterya. Korona sürecinden dolayı şu anda kapalı. Oraları size gösteremiyorum. Yine bakın sitenin ortak alanları yeşillikler içerisinde. Bulunduğum yerden denizi görebiliyoruz. Ortak alanları göstermeye devam ediyorum arkadaşlar. Yine burada bir çocuk parkımız var. Aynı çocuk parkından e, yukarıdaki blokun arkasında da bir tane mevcut. Yine çocuk parkının yanında basketbol sahası. Onun yanında hemen şu ileride e, mini futbol oynayabileceğimiz ayrı bir e, alanımız var. Ve bu da kapıya çıkış yönümüz. Aynı zamanda e, her apartmana ait bu şekliyle kapalı e, otoparkımız var. Apartmanların e, yan tarafı da açık otopark. Açık otoparkta herkes istediği gibi kullanabiliyor. Evet, burada her bloka bir isim verilmiş. Bizim e, satışa sunduğumuz C bloğun adı Çiğdem. E, şöyle göstermek istiyorum tekrar. Her katta üç daire var. Bizimki son katın iki altı, e, sağ deniz cephesinde. Bulunduğum yerin altı kapalı otopark. Ve buradan e, daha iyi gösterebiliyorum yine ortak alanları. Bakın yeşillikler içerisinde Atakum ve deniz ayaklarınızın altında.
dört artı bir dairemizin girişi e, arkadaşlar. Dairenin kapısından girdiğimizde sağda evimizin e, mutfağı var. E, şöyle göstermek istiyorum. Şurada e, elektrik e, sigortalarımız var. Hemen yanı e, mutfağın girişi. Onun yanındaki oda e, yatak odalarından bir tanesi. Karşısı evimizin e, salonu. Komple tadilattan geçirilmiş e, bir ev. Lüks olarak dizayn edilmiş. Sol tarafta da boydan boya e, görüyorsunuz portmanto yerimiz ve kilerimiz e, mevcut. Yine tavan da çok güzel şekilde dekore e, edilmiş. Şu iki tane kapı evin kiler kapısı. Şöyle çok amaçlı kullanıma uygun e, bir kilerimiz var. Kilerin içerisinde tekrar şöyle göstermek istiyorum. Yine malzeme koymaya dolaplarımız e, mevcut. Yine diğer e, dört kapı da ayakkabılık ve portmanto olarak kullanılıyor şu haliyle. Malzemelerin tamamı lake ve birinci e, sınıf. E, ve sola döndüğümüzde de yatak odası koridorlarına e, geçiyoruz. Ve yine farklı bir açıdan evi tanıtmak istiyorum. E, çıkış yönündeyim şu anda. Hemen şurayı da örtelim. Kilerin kapısını. Yata, e, mutfaktan başlıyorum. Geniş bir deniz manzaralı mutfağımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Yine mutfakta e, kanepe e, konulmuş. O kadar büyüklüğü mevcut masayla beraber. Şurada da farklı bir e, niş yapılmış. Yine çok sayıda şu şekliyle çekmecemiz e, mevcut. Göstermek istiyorum. Çok amaçlı. Yine bakın şuralarda da çekmelerimiz var. Ve e, mutfaktan şehir ve deniz e, manzaralı. Aynı zamanda Atakum e, manzaralı. Evimizin büyük bir balkonu var. Gayet geniş. Şöyle göstermek istiyorum. Cam balkonlu. Yine stor perdelerimiz de e, mevcut. Ve buradan doğa, deniz ve Atakum manzaramızın hiçbir zaman e, kesintisi olmayacak. Aynı zamanda aşağıyı da göstermek istiyorum.
Şu anda biz yedinci e, kattayız. İşte spor alanları, kapalı yüzme havuzu, kapalı açık otopark yerlerimiz var. Şu karşıda gördüğümüz alanda doğal orman alanı. Ve şu cepheden, evimizin diğer bir cephesinden de Atakum'u ve marinayı görüyoruz. Üniversite hemen solumuzda e, kalıyor. E, yine balkondan e, salona geçiş kapımız ve e, çocuk e, yatak odalarından bir tanesinden geçiş e, kapımız var. Ev tadilat gördü e, demiştim. E, balkonun e, duvarları özel taş ile dizayn edilmiş. Bu evde, bu evde hiçbir masrafınız yok. Ve tüm odalardan deniz doğa manzaralı. Evet, yine duvarlar ithal duvar kağıdı. Yine tavanları da göstermek istiyorum. Şimdi hemen bitişikteki çocuk odasına geçiyorum. Evet, yeterli büyüklükte bir yatak odası. Çocuk odası olarak e, kullanılıyor. Evet, görüyorsunuz. Her şey düzenli, yerli yerinde. Yine buradan balkona çıkılıyor e, demiştim. Aynı deniz manzarasını e, buradan da rahatlıkla alabiliyoruz. Evet, yine farklı bir cepheden e, bu odayı göstermek istiyorum. Yine duvarlar e, duvar kağıdı. Ve hemen sağdaki e, yatak odamı e, düzeltiyorum. Salona geçiyoruz. Kapıdan girişte karşıda arkadaşlar e, çocuk e, salonumuz, büyük salonumuz. Yine şu kapı da açılabiliyor. Kapılar lake birinci e, sınıf. E, kırk metrekare civarında bir salonumuz var. Şöyle göstermek e, istiyorum. Yani burada da yine belirli e, duvarlar kağıt yapılmış. Şu şekilde eksiltme ayna kullanılarak bir dekorumuz e, var. Yine tavanları göstermek istiyorum. Yine girdiğimizde sağdaki televizyonun olduğu duvar, e, şöyle farklı açıdan gösterirsem daha iyi anlaşılacak. E, en kalitelisinden doğal taş e, kullanılmış.
Yine buradan da balkona çıkabiliyoruz. Benzer şekilde deniz e, manzaramız var. Yere kadar e, Fransız cam. Yine farklı bir açıdan salonu çekmek istiyorum. Evet. Yine salonun camından kesintisiz bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Hemen şu e, soldaki blokların arkası on dokuz Mayıs e, Üniversitesi. Bugün hava sakin Atakum'da. Şimdi sağda yatak odası e, koridorlarına geçiyorum. Yine de sağlı sollu e, duvar kağıdı kaplanmış. Alaturka e, bir tuvaletimiz. Yalnız burada klozet e, kullanılmış. Hemen sağdaki oda diğer bir yatak odamız. Yine on beş metrekare e, civarında e, bu yatak odası. Yine bunun da bir balkonu var. Cam balkon e, şeklinde. Evet. Buradan da TOKİ Büyükoyumca e, yolu. Ve bilmeyenler için söylüyorum. Şu iki binanın arkasındaki alan on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin bulunduğu alan. Ev doğalgaz kombi arkadaşlar bu arada. Merkezi sistem değil. Bu e, bazı aileler için avantaj ama genelde avantaj oluyor. Hemen solda e, karşımız evin banyosu. Yine büyük bir e, banyomuz var. E, burada yerlerde, e, yerlerin tamamında e, altmışlık granit e, kullanılmış. Onu belirtmek istiyorum. Tabii şunların içerisini açmıyorum ama burada da e, yine gözleri var. Yine kapının arkasında e, çamaşır makinesi ve kurutma yeri e, var. Burada çok amaçlı dolaplarımız var. Havlupan e, yerimiz, e, klozet e, ve jacuzzi'li jacuzzi'miz e, mevcut.
Yine farklı cepheden tanıtmak istiyorum. Yine banyo ve tuvalette e, en kalitelisinden granit kullanılmış duvarlarda. Karşısı evimizin e, ebeveyn banyolu ana yatak odası. Girdiğimizde hemen e, solda ebeveyn banyomuz var. Yine burada da klozet e, mevcut. Göstermek istiyorum. Evet, burada da yine duvar kağıdı kullanılmış. E, boydan boya e, yatak odası e, dolap yapılmış. Bu dolap kalacak arkadaşlar yeni sahiplerine. E, girişte sağda da e, şöyle bir e, dekor yapılmış. Buraya bir hava e, vermiş. Yine şu haliyle göstermek istiyorum. Ve yine yatak odasından da Atakum ve denizi rahatlıkla görebiliyoruz. Hiç önünün kapanma ihtimali yok. Yatak odası yine farklı bir cepheden tanıtmak istiyorum. Şu gardırobu tekrar bir göstereceğim. Bakın, yaklaşık beş metreden fazla, altı metre gibi boyu var. Evet, sağda da evin üçüncü yatak odası. Yine karşıda bir dolabımız var. Burada deniz manzaralı bir camımız mevcut. dört artı bir ev arkadaşlar. Net yüz seksen metrekare, brüt iki yüz metrekare. Komple tadilattan geçmiş. Hiçbir masrafınız yok. Onu söylemek istiyorum. Her şey dört dörtlük yerinde. Şimdi bulunduğum yer yatak odasının tam karşısında, yatak odası koridorlarının karşısında yatak odalarından bir tanesi. Solda evimizin ana ebeveyn banyolu yatak odası var. Ee, sağda banyomuz. İlerliyorum. Solda tekrar e, diğer bir yatak odamız. Sağda evin alaturka klozetli tuvaleti.
Solda evimizin az önce tanıtmıştım salonu e, ve kapı yönünde, e, çıkış yönünde e, dönüyorum. Sağda büyük bir portmantomuz ve kilerimiz var. E, solda diğer bir yatak odası ve soldaki çıkış kapısında da e, evimizin mutfağı var. dört artı bir deniz, doğa ve e, şehir manzaralı e, bu evimiz yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.